Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bizler evdeyiz işte, işlerimize başladık, kahvaltımızı yaptık. Bulaşık makinem gece çalıştırdığım için dolu, henüz temizleri yerleştirmedim. Zaten burada da çok az bir bulaşığım vardı. Yağlı, böyle zor bir bulaşık değil o da, 2-3 fincan işte. Onlar süzülürken ben de kahvemi içeyim. Ondan sonra bulaşık makinemi ve bunları bir güzel kaldırırım. Sonra sabahtan daha boğazım da ağrıyor ya. Tatlı yapasım var biraz. Tatlı yapacağım. Erkenden tatlı işini halledeyim. Şimdi bir kahvemiz olsun. Hadi buyurun gelin siz de kahveye. Nedense bu makineden bir türlü vazgeçemiyorum. Öteki şurada yan tarafta. Bu daha hızlı pişiriyor. O daha yavaş pişiriyor. Ama o da güzel yapıyor. Bu da güzel yapıyor. Arada sırada değiştiriyorum. Onu buraya koyuyorum. Bunu kaldırıyorum. İşte öyle. Çok güzel oldu. Fişimi de çekeyim. Haydi bize afiyet olsun. Biliyorsunuz bizim evde bisküvili, muhallebili tatlılar çok seviliyor. Hemen de bana da kolaylık tabii ki. Meyve olarak evde elma, muz ve üzüm vardı. Tabii şimdi buna ne yakışır? Muz yakışır. Kremam da vardı. Hadi dedim magnolia tarzında yapayım.
Soğusun. Sonra da evden çıkmaya karar verdik. Eşimin biraz arası var. Biliyorsunuz o evde çalışıyor. Biraz ara verecekmiş. O arada dışarı çıkacağız. Muhallebim olmaya başladı. Ağırlaşmaya başladı. Ben de şöyle hazırlayıverdim. Zaten çok güzel sunum yapamam. O konuda çok beceriksizim. Yetenek işte, Allah o yeteneği vermemiş bana. Şimdi bir de mikserle çekeyim bunu. Size carcur etmesin. Ondan sonra da kulplarıma doldurayım. Bitti gitti. Vallahi 15 dakikada hazır oluyor bu ya. Bayağı da yapmışım. Bunlar böyle soğusun. Üzerine muzlarını koymadım. Çünkü doğramadım. Neden doğramadım? Biraz durunca kararıyorlar. O da hoşuma gitmiyor. Servis esnasında üzerlerine fındık ve muz koyarım. Oldu bitti işte. Bunlar soğusun, ben üstümü başımı değiştireyim. Bulaşıklar da kalıversin. İlk önce arabayı yıkatacakmış. Arabada hakikaten kapı kolunu tutamadım. Çamur içindeydi. Hafif bir yağmur yağmıştı. Yani bir 3-5 damla. Onlar bütün arabaları çamur yapmışlar. Şimdi yıkasın o. Oradan yolumuza devam ederiz.
Ikea'ya gelmeye karar verdik. Şimdi biraz burada turlarız. Ay hava gene çok sıcak. Şöyle. Ondan sonra da evimize geçeriz. Ikea yılbaşı moduna geçmiş. Şimdi eşim gelsin. İçeri girelim. Çok güzel yapmışlar. Evimize hoş geldiniz. Güzel. <laughs> Koltuğun rahatlığına baktım da gayet güzelmiş. Şunun üçlüsü. O ikili galiba.
Uçurum
Benim beğendiğim de buydu işte.
23 bin lira.
Kaç lira istiyor buna? 23.300. Ben bunu beğenmiştim. Merhaba. Biz geldik evimize. Geleli de bir 10-15 dakika kadar oluyor. Şöyle gelirken de Migros'a girdik. Şöyle biraz pirinç aldım. Biraz dediğim 2,5 kiloluk pirinç. Pirinç dayanmıyor bu eve. Bir paket nohut aldım. Bir paket sarı mercimek, kırmızı mercimek neyse işte ondan aldım. Şöyle bir bütün tavuk aldım. Bunu parçalayacağım. Buzluğa atacağım. Dursun. Bir ince bulgur. Kalın bulgur almamış mıyım? Heh, kalın bulgur. Bir paket petibör bisküvi aldım. Şöyle büyük üçlü kutuda. Biliyorsunuz habire onu kullanıyorum. Şöyle bir yarımlık balla bir tane konserve bezelye aldım. Bezelyeyi bizimkiler çok yemiyor. Oğlumla ben seviyoruz. O yüzden de bezelyeyi yazdan atmıyorum. Bir tane nar ekşisi aldım. Buzluğumda şu dondurulmuş pizzalardan var. Hem buzluk boşalsın diye böyle bu akşam pizzayı pişireceğim. Şöyle yanına da patates kızartayım dedim. Bir de böyle patates aldım. Azıcık pastırma aldım. Bu yeni çıkmış sanırım. Gördüm de aldım. <laughs> Şöyle bergamotlu çayı ben çok severim. Ben çay sevmem de bergamotlusunu çok seviyorum. Uzun zamandır da bergamotlu çay almıyorduk. Çünkü herkes sevmiyor diye yani çok kullanmıyoruz. Ondan bu sefer bir tane bergamotlu çay aldım kendim için. Şöyle birkaç tane çikolata. Bu da yeni çıkmış. Sınırlı sayıdaymış bir de. Ha, bunu görmemiştim.
Öyle. Aldıklarımız bu kadar. Ben bunları yerleştireyim. Böylece artık bulaşık makinesinin boşalma zamanı geldi. Onlar da yıkanık duruyorlar burada. Onlar da beni bekliyor. Epey bir iş beni bekliyor. Allah'tan yemek derdim yok. Pizzaları fırına atacağım. Ben de buraları toplarım. Aldıklarımı yerleştirdim. Toparladım. Bulaşıkları da yerleştirdim. Yemek için bir yarım saat 40 dakika daha bekleyeceğiz. Tunay abi de çok güzel şeyler getiriyor. Bu sene şu terlikler moda. Bir ara bakayım bari. Hadi Yeliz'e uğrayacağım bir akşamüstü kahvesine. Ondan sonra yemeğimizi hazırlarım. Yani boşluğumu Yelizciğimde dolduracağım. Ve yemeğimizi yedik. Yine beni bekleyen bir bulaşık. Allah'ım ya Rabbim, bunları bir makineye yerleştireyim. Hemen şurayı da toparlayayım. Çayımın da altını yakayım. Sonra bir çay keyfi yaparım artık. Başım ağrıdı biraz. Pijamalarımı üzerime geçirdim. Çayımı da aldım şöyle televizyonun karşısında. Artık dinleneyim, bir tane de ilaç içtim. Başım bayağı ağrıyordu. Şimdi biraz rahatladı. Neyse, mutfağımı da toparladım. Gerçi biraz sonra acıkırlar, tatlı yerler, yemek yerler, yine bir sürü bulaşık çıkar bana ama neyse, şimdilik dinlenmeye geçiyorum. Videomu da burada sonlandırıyorum artık, yeterli. Müsaadenizle bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.